Cimatron on beş versiyon ile birlikte kalan talaş işleme prosedürleri arasına köşe işleme takımyolu seçeneği eklendi. Bu yeni seçeneğin amacı ceplerin köşelerinde daha temiz bir yüzey sonucu elde edebilmektir. Ayrıca takımyolu oluşturulacak tüm köşeleri kendisi otomatik tanımlayabilmektedir. İlk olarak cep yöneticisine giriş yapıyoruz ve kullanacak olduğumuz cepleri tanımlayarak başlıyoruz. Tanımlama yapılması ardından onaylayarak çıkış yapıyoruz. Şimdi kullanacak olduğumuz yeni prosedüre Remachine sekmesi altından giriş yapıyoruz. Komuta girişin ardından köşe tanımlaması için cep seçimine geçiyoruz. Cep seçimi ile birlikte işlenecek olan köşe hattı otomatik tanımlandı. Onaylama ardından hareket parametreleri kısmına giriş yapıyoruz. Bu ekranda göreceğiniz üzere yeni takımyolu seçeneği Cimatron'un varsayılan düzenine sahip. Bu prosedür için iki farklı seçeneğimiz bulunmaktadır. Bunlar Horizontal ve Projected seçenekleri. Horizontal seçeneği takım geçiş hareketlerinin yatay bir şekilde oluşmasını sağlamaktadır. Projected seçeneği ise köşe formunu yansıtarak takım geçişini sağlamaktadır. Bu prosedürler içerisinde yüzey offset seçeneği bulunmaktadır. Gerektiğinde kaba işlemler için duvarda pay bırakabilmek mümkün. Tool Trajectory alanına geldiğimizde ise adım sayısı girebilme seçeneğimiz bulunmaktadır. Tek veya birden fazla paso miktarı belirleyebilmek mümkün. Bu işlem için bir milimetrelik iki paso uygulayarak işlemi tamamlayacağız. Hesaplatarak sonucu görelim. Oluşan sonucu kontrol etmeden önce diğer yansıtma seçeneğimizi kullanarak bir takımyolu oluşturacağız. Prosedür içerisine tekrar giriş yapıyoruz. Girişin ardından bu sefer diğer cebi seçiyoruz ve onaylayarak çıkış yapıyoruz. Cep seçimi ardından makine parametreleri kısmına geçiş yapıyoruz ve diğer seçeneğimiz olan Projected'ı işaretliyoruz. Şimdi takımyolunu hesaplatarak sonucu görelim. İlk takımyolunu kontrol ettiğimizde pasolar arası geçişin belirttiğimiz şekilde yatay olarak oluşturulduğunu görebilmekteyiz. İkinci takımyolunu kontrol ettiğimizde ise pasolar arası geçişin yüzey formuna yansıtılmış şekilde oluşturulduğunu görebilmekteyiz. Şimdi her iki takımyolu sonucunun da katı simülasyon üzerinde kontrolünü sağlayacağız.